Çünkü niye? Dışarıdaki adam Türkiye'nin böyle olmasını istiyor. Neden? Dışarıda yangın var, yangın dünyada. Büyük yangın. Bu meşhur Roubini var ya, Roubini, Houdini gibi adamın ismi var. Kahin zaten o da. Ona da kahin diyorlar. Ekonomi kahini, ekonomist Roubini. Aynı Houdini gibi. Ne diyor o adam Roubini? Diyor ki küresel ekonomi bir bombanın üzerinde duruyor. Dışarıdaki adam kendi oturduğu bomba patladığında ne, ne halde geleceğini biliyor. Bu diyor bomba, bomba patlayacak. Bu bomba patladığında ayakta kalan diyor. Kendi alanını tanımlayacak dünyada. İstiyor musun diyor Türkler ayakta kalıyorsun o anda Türk Devleti, Türkiye Cumhuriyeti de bu bomba patladığında Türkler alan tanımı yapsınlar dünyada. Yani kendinde patlayacak olan şeyin sende de patlamasını istemesinin sebebi ha diye sırf kötülük olsun diye değil. Adamın kendi açısından gayet mantıklı bir hesabı var. Çok basit bir formül çalıştırıyor adam. Diyor ki Batılı, bu bomba patlayacak. Bu bomba diyor patladığında ben çok fena dağılacağım diyor. Bu dağılma olduğunda kim ayaktaysa o diyor yeni alan tanımını yapacak. Şimdi ayakta olan diyor şu olsun bu olsun ki onlar alan tanımı yapsınlar. O sırada Türkiye'nin ayakta kalmaması lazım ki alan tanımı yapamasın. Yoksa diyor benim kurduğum dünyada benim peşime takılmaz. Patlattığım dünyada alternatif kendi gücünü, kendi alanını tanımlar, kendi gücünü kurar diyor. Ben diyor bunu istemiyorum. Adam haklı kardeşim. Yani ben gavur olsaydım ben de aynı şeyi söylerdim. Gavur olarak baktım Türkiye'ye, gidişat iyi değil ve bu iyi olmayan gidişatta Türkiye güçlü duruyor. Türkiye'nin bu gücünü iç karışıklıkla, kaosla, parlamenter sistem kriziyle, P K K'yı devlete eklemleyerek, habire arka arkaya seçim yaparak, ortalığı birbirine karıştırarak, savunma sanayilerini iptal ederek, nükleer santralini iptal ederek, Karadeniz'deki gaz aramasını iptal ederek, Akdeniz'deki mavi vatan mücadelesini durdurarak, Azerbaycan'la Nahçıvan Karabağ arasındaki Zengezur koridorunu aksatarak, Suriye'deki P K K mücadelesini aksatıp Suriye'de yeniden P K K'ya alan bırakarak, bütün Irak'taki etkisini yok ederek, Türkiye'yi geriye kendi içine doğru kargaşaya, karmaşaya, krize, kaosa, rezilliğe, eski o çok özledikleri doksanların kepazeliğine, yüksek faize ve büyük bir krize sürüklemek zorundasınız ki şu bomba patladığında Türkiye'de güçlü kalmasın da gelip kendi gücünü alanın tanımlamamasın. Bugün devletin verdiği mücadele ne bütün dünyaya karşı, o an geldiğinde ben diyor sıkı duracağım. Sen diyor oraya kendi kendine gidiyorsun biliyorum ama ben diyor o yola girmeyeceğim. Senin o faiz yoluna, senin o e, sömürge yoluna girmeyeceğim. Kendisi yeniden kendi içindeki dinamikle var olmuş, gücü öyle tesis edilmiş bir Türkiye kuracağım. Sen buf patladığında ben ayakta kalmış olarak kendi alanımı tanımlayacağım. Buna sınır da dahil, buna ticaret alanı da dahil, anlaşma da dahil. Anladın şimdi abi kavgayı? Sen şimdi bu kavgada nerede duracaksın? Bak Roubini diyor ki birçok ekonomide resesyon diyor bekliyorum. Ee, finans piyasalarda büyük şoklar yaşanacak. Daha yaşanmadı diyor. Bunu bir podcast yayınında söylüyor Roubini. Ee, e, şunu söylüyor. Merkez bankaları enflasyon dizgi, dizginlemek için attığı adımlar e, yeni başka bir diyor e, stagflasyon kapanına getirdi dünyayı. Bu kadar faiz diyor her şunu bize gösteriyor ki bu iş toptan çökecek diyor. Ee, bu sadece başlangıç. Ben şeyleri söylüyorum, satır başlarını söylüyorum podcast yayınından. Gerçek acıyı diyor sonra göreceğiz. Büyük küresel finans kurumlarının çatırdadığını, bu çatırdamayla birlikte yaşanacak yıkım da altında diyor devletler kalacak. Sadece şirketler değil. Devletler kalacak bunun altında. Dolayısıyla yeni bir Lehman etkisiyle karşı karşıyayız diyor. Şimdi bundan nasıl çıkacağız? Bundan düşük faiz, yüksek üretim, yüksek ihracatla çıkacağız. Bundan nasıl çıkacağız? Düşük faiz, yüksek üretim, az ithalatla çıkacağız. Bundan nasıl çıkacağız? Düşük faiz, yüksek üretim, yüksek ihracat, az ithalat, birlik beraberlikle çıkacağız. Bundan nasıl çıkacağız? Düşük faiz, yüksek üretim, yüksek ihracat, az ithalat, birlik beraberlik, yeni pazar arayışlarıyla çıkacağız. Bundan nasıl çıkacağız? Düşük faiz, yüksek üretim, yüksek ihracat, az ithalat, birlik beraberlik, yeni pazar arayışı, kendi enerjine. Bunları birleştirdiğinde bak bunlar adım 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 kurulan şeylerdi. Diyor ki şimdi birisi, bunu diyor yıkın. Saçma sapan şeylerle. Bak nasıl saçmalıklarla dünyada siyaset belirleme. Aynı zırva Türkiye'de de dönüyor benzer şeyler işte. Gençlerle ilgili. Duruyor mesela bunu konuşuyorsun. Bak oğlum dünya böyle ha, iş değişik. Biz burada sıkı durmamız lazım dediğinde adam sana diyor ki ama diyor konsere gitmiyorsun oğlum bir sus lan. Ne konsere özgürlüğü ne diyorsun ne anlatıyorsun? Ben sana ne diyorum sen ne söylüyorsun? Lan defol git, hiçbir konser yasak değil. Ya ama diyor konserleri yasaklıyor. Oo.
Konser yasak falan değil. P K K propagandası yasak. Konser yasak değil. Konser ayağına halkı dolandırmak yasak. Ormana çevirmiş araziyi ben burada konser yapacağım. Hani oğlum senin revirin yok. Hani güvenliğin yok. Hani senin burada çadır organizasyonun yok. Hani lan senin burada sağlık tedbirin yok. Hani ulaşım organizasyonun yok. Lan ne konseri oğlum? Git şuradan. Gerizekalı dolandırıcılığa mı çıktın diyor. O dönüyor dolaşıyor diyor ki işte Türkiye'de konserler yasaklanıyor diyor. Adama diyorsun ki lan yıkılıyor oğlum dünya. Bak burada biz yeni bir yol, bu yıkımın altında kalmamak için yeni bir alan tanımı yaptık la. Buradan bir çıkış arıyoruz bak. Buradan güçlenerek çıkacağız. Buradan varlık varlığımızla ilgili bir mesele bu. Yani birkaç sene sonra Türkiye diye bir ülke var mı yok mu? Kaldı mı? Dünya kalmayacak ya hani. Sen bu sırada neler yapacaksın? Yeni alan tanımını, yeni gücünü nasıl tamamlayacaksın? Nasıl bir varlık idamesi yapacaksın? Diyorsun adama, diyor ki bana iklim değişikliği bilmem ne. Git Allah'ını seviyorsan ya. Anladın? Çok kötü bir nokta. Büyük aymazlık yani. Anlamak imkansız. Bu şey var. Dünyada da dolaşıyor şimdi. Bu iklim görünümlü böyle gasp, yağma işleri başladı. Şımarıklık gittiler İngiltere'de bir tane sütü döktüler biliyorsunuz markette. Ee, hayvan sömürüsüne son falan diyor böyle. Şimdi bunlar Türkiye'nin de başına bela alacaklar. Daha Türkiye'de zayıflar. Biz bunları konuşturtmuyor bu millet. Onların kafasını eziyor bunların da. Fakat bunlar da yükselişteler Türkiye'de. Bunlar da iyi baş belası olacaklar. Niye? Bunların üzerinden tarım ve hayvancılık darbesi planlanıyor her ülkede. Bu militanlar üzerinden. Ee, şimdi bütün bunlarla ilgili olarak bütün bunlarla ilgili olarak şöyle bir durum var. Ee, Fransa'nın başkenti Paris'te e, binlerce kişi ülkedeki hayat pahalılığını protesto ediyorlar ama bir taraftan da iklim değişikliğinde mücadelede duyarsızlığı da protesto ediyorlar. İklim değişikliği yasaları üzerinden şey yapılıyor. Zaten hayat bu hale gelmiş. Adam kendisini zehirleyen, kendisini batıran, mahveden şeyi diyor ki hadi bunu da yürürlüğe sokalım diyor. Anladın mı? Çıktıkları açmaz, girdikleri açmaz yani. Şimdi bütün bunlar yapılırken bir tane de aynı benzer şeyde şöyle bir şey var. Çok özür dilerim. Bir, hemen aksinde şöyle bir durum oluşuyor. Adam zaten iklim değişikliği zırvası yüzünden tarım krizi yaşıyorsun. Aptal herif. Yani bu şey var, çok sıkıntılı bir